Selamünaleyküm.
Amcacığım, duyduk ki sen de satıyormuşsun.
Satacağız.
Ama sizin yerlerde ortaklıymış.
Ortaklı.
Gel sen şunu bir daha düşün demeye geldik.
Ben istemiyorum satılmasına.
Ya tamam, sen istemiyorsan ben satmayacağım de, biz diğer ortaklarla da konuşalım o zaman.
Bak şimdi beni iyi dinle. Biz beş kardeşiz. Orhan'la Osman pavyonu takılıyor. Orhan abisine karşı geliyor. Bir deme tokat yapıştırıyor birbirlerine. Aşağıdan Orhan sallamış 37 kere bıçağa.
Osman vefat mı?
6 ay sonra çıktı geldi, bıçağın sapı daha içinde.
Yok.
Bu sefer Orhan Samet'in peşine düşüyor. Karısıyla tartışıyor. Kendi karısına ipi bağlıyor, ormanı götürüyor. 6 ay sonra kemiklerini buldular.
Ne diyorsun ya?
Osman abi komadan çıkıp geldi. Samet'in peşine düştü. Samet'i bulamayınca Samet'in nişanlısını kaymış.
Oha.
Samet bunları yatakta basıyor.
Eyvah eyvah, olaylara bak.
Osman'ın kız kardeşi Nimet'i alıp asit kuyusuna atıyorlar. Şimdi hal böyle olunca amcasının kızı Songül'le Nergiz'e talaş makinesinin içine atıyor.
Bayağı talaş ediyor ya.
Evet, talaş makinesinin içine üyüdüyorlar.
Vallahi amcacığım ben size bir şey söyleyeyim mi? Çok doğru karar. Siz nasıl bir ailesiniz lan? Satın savın gidin lan, Allah belanızı versin. Kalk gidelim.